Bugün muhtarlarımızla birlikte Kocasinan bölgesindeki devam eden çalışmalar, bundan sonrasında vatandaşlarımız tarafından her bir mahallemizde bize iletilmesi için muhtarlarımıza aktarılmış olan konuları istişare etmek için bir araya geldik. Muhtarlarımızı biz özellikle iki yıldan beri devam eden süreçte bölgeler halinde ayırmış olduğumuz on farklı bölgeyle Kocasinan bölgesinde dinliyoruz. Her bir bölgenin içerisinde muhtarlarımızla daha fazla bir şekilde bölgelerin ihtiyaçlarını, taleplerini bir araya gelip istişare ediyoruz. Bugün de birinci ve ikinci bölgeden başladık. Birinci bölge Kuzey Çevre Yolu'nun üzerindeki Erkilet bölgesinde kalan mahallelerimiz. İkinci bölgede e, Kuzey Çevre Yolu'nun altından Erkilet'e doğru baktığımızda sol taraftaki kalan mahallelerimizi içine alan Yenişehir'i, Turgut Reis'i, e, Cami Kebir'i, Barbaros'u, Oruç Reis'i içine alan mahallelerimizde muhtarlarımızla bir araya geldik. Her bir bölge içerisinde tabii ki yapılması gereken faaliyetler var. Her bir bölgenin kendi özelinde oradaki vatandaşlarımızın beklentileri var. Biz Kocasinan Belediyesi olarak şükür beş yıllık süre içerisinde birçok noktada yapılmış çalışmalar, birçok mahallemizin ihtiyaçları noktasında giderilmiş, ihtiyaçları tamamlanmış vaziyette. Ama bu şu demek değildir ki tamamen mahallelerin ihtiyaçları bitmiş demek değildir. Evet, ihtiyaçlar bitmiş de olabilir ama arkasından değişen şartlar içerisinde, değişen dünyada yeni faaliyetlere ihtiyaç duyulabilir. Bölgelerin yenilenmeye ihtiyacı olabilir. Bu noktada da istişareye önem veren bir yönetim anlayışıyla belediye başkanı yardımcılarımla birlikte, birim müdürlerimle birlikte bugün burada başlayan süreçte bir hafta devam edecek her bir mahallelerimizin muhtarlarımızla birlikte vatandaşlarımızdan gelen taleplerimizi dinleyip devam edeceğiz ve ardından da birebir mahallelerde bu yapılması gereken işlerin takipçisi olarak ihtiyaçları yerinde çözüp vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Sağlıklı günlerde, iyi günlerde vatandaşlarımız bu yapılan çalışmalardan istifade etmesini diliyorum. Her bir muhtarımıza da kendi mahallelerinde sağ olsunlar vatandaşla bizim aramızda köprü vazifesi görüyorlar. İhtiyaçları, talepleri bize iletiyorlar. Hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum.